Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün anamın yanına gittim. Var mı bideceğiz? Ha? Var mı bideceğiz? Anam ekmeği edivatı. Bak ana, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin çocuğum.
Ne yaptın gar ana?
Çocuğum, ekmeği edivatırım.
Maşallah maşallah. Dumanı üstündü maşallah. De gidi de.
Güveyeceğimin şişe batırayım.
Ha.
Bir ekmek yiyelim bakayım, gelin bu oturdum ben. Hep baba yiyelim çocuğum. Dedim, çörek etmedim.
O çörek ettin mi?
Ettim çocuğum, armayacaktı çocuk arma.
De maşallah de. Le sen hiç ben çığmaz oğlana. Hep güvele çağırmasın valla.
Ama denk gelmiyor çocuğum.
Öyle oldu.
Hayır, anca haykıracaktım.
Nasip bunlar be. Nasip arkadaşlar.
Çocuğum, nasibin var.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Böyle odunları altını sokarsın. Bu ekmek böyle olur bu. Bak. Bak. Bak bunu bak. Bunu bak. De gidi de. Hindi ben size bir şey diyeceğim. İçeride güvele ekmek gibi atıyor bize yaşanma. Ses çıkarma anam. Aha, aha. Anlar bakın hele. De gidi anasım de. Güvelere bak güvelere. Ne yapasınız la? Oo, afiyet olsun.
Çörek katır, çörek. Buyurun.
De kim ediverdi? Ha?
Otur, otur.
Kayından mı ediverdi ha? De gidi de. Dalhan çöreği bize bu. Dalhan çöreği. De gidi de. Afiyet olsun bak he. Yiyin. Yiyin. Güvele yesi olacak. Yemesi olacak. Ben yemişem dönemde. Güvele yesin. Güvele yesin. Kızlarımız güzel baksınlar. Ayaklarını uzat. Hiç çekinme. Ye. Ana güvele maşallah ekmekleri koyuvermişsin maşallah, değil mi?
Çocuğum, koydum çocuğum emmişsin diye.
İyi, pek iyi etmişsin.
Oğlanlarım gelse yolcağı da, Zafer'im gelse yolcağı da gelmez.
Gari o çalışmadıdır o. Ben bilen baksan denk geldim gari.
Denk geç oldu.
Aradığımız zaman ediveriyorsun ya.
Ha, Serdar, Serdar ara gelini.
Sağ ol.
Serdar dedim, gelini ara, Serdar ara. Gelin dedim.
Bak. Serdar'la ektik yine.
Cuma Serdar gitmiş.
La bu sene belki bu götün üstüne otur komuyor bu.
Allah alem öyle olacak bize.
Hakikaten otur komuyor.
Öyle olacak bize.
Ne gidi de.
Allah rahmet eylesin. Yattığı yer cennet mekan olsun.
Amin. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar, goşe, goşe. Esma nenen gelmiş buraya. Hoş geldin Esma nene.
Hoş bulduk.
Nasılsın bakayım?
İyi çocuğum, sen de iyi.
İyiyiz be. Ne var yok gari?
Bir şey yok, iyilik, güzellik.
İyi.
Sizler sormalı.
Aynı be, aynı, aynı. Çalıştırıyoruz.
Ne çalışması?
Sen gari goşun yanı gezem geldin.
Gezeceğim ben de ekmeği yiye geldim buraya.
Bak ekmek iyi, ekmek iyi değil mi? Ne güzel koka bu ekmeği derken değil mi? De gidi de. Pek güzel koka.
Bir ekmeğin var mı, alın gider acaba?
Al git, al git ha. Al git, ye.
Boş yere yince ekmek.
Ne dedin Emraş gelin?
Komşulara yiyeceğiz, yiyeceğiz ekmeği diyerek.
Doğru dedin, doğru dedin.
Eşiyle, dostla, çocuklarımla, konumla, komşuyla.
Zaten bu konumdan komşumdan, eşiyle dostla güzel olur bu.
Öyle çocuğum öyle.
Öyle olur. Var mı diyeceğin bir şey?
Yok çocuğum, sağlığınız çocuğum. Allah'a emanet olun çocuğum.
İyi bakalım, hadi kendin iyi bak.
Amin.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Çocuklarım çok söyle.
Allah sana Uzun ömürler versin.
Ha, gelinim iyi mi?
Gelin iyi, gelin iyi.
Ondan geleceğim çocuğum.
Ama o da hamur yoğuran diye uğraştırıyor da.
Ha.
Ondan hadi gidelim, ben yukarıda evvel geliyorum dedim ben.
Ha.
Ben hamur yoğuruveren gar bey dedi. Ekmeği ediveren ben.
İyi, iyi.
Gidiversek akşam gider. Ben akşam gideyim, akşam düğünü gideceğim dedim. Akşam gideyim dedim. Ondan gari.
Nasip olduğu zaman gelirsiniz.
İyi bakalım. İşte kendinize iyi bakın. Esma nenem burada oturtture kovustunun yanında. Hadi Allah'a ısmarladık.